Evet, izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Euro Truck Simulator 2 için 1.39 güncellemesi çıktı en son biliyorsunuz. Ve bu güncellemeyle birlikte yeni bir müjde var. Aslında güncellemede çok bir şey gelmedi 1.39'da. Bu aralar 1.37, 1.38, 1.39 diye arda arda güncelleme çıktı. Pek bir şey yok. Sadece 1.37'de de biraz güzel şeyler vardı. İşte ses motoru falan eklendi, değiştirildi vesaire. 1.39 güncellemesiyle birlikte yayınlanan yeni bir modumuz var. TR Extended İstanbul Edition modu. Sanki bir DLC tadında, sanki bir oyun DLC'si indiriyormuşsunuz gibi, yeni bir harita DLC'si gibi bir mod göstereceğim size. Normalde ben modları yani eskiden, yani nasıl söyleyeyim, yanlış anlamayın. Kimsenin emeğine bir şey söylemiyorum. Sadece hani çok kaliteli gelmiyordu. O da hani herkes imkanı doğrultusunda yapıyordu. Yani bütün modcuları ben saygıyla alkışlarım. Yani yanlış anlaşılma olmasın diye bunu söylüyorum. Sadece işte isterdim ki bizimkiler, Türkler özellikle, hani Türkiye haritası olsun vesaire daha güzel modlar yapabilse, keşke imkanları olsa. Ama adamlar imkanları dahilinde bile bundan, yani biz 2020 yılı, ben 2016'da 2017'de Türkiye haritası oynuyordum. Yapmışlardı yani adamlar. Gayet de güzeldi. Sadece işte vurgulamak istediğim nokta, hep böyle bir beklentimiz vardı. Hani daha iyi olsun diye. Tek benim için değil zaten. Genelleme yapıyorum haklı olarak. Herkeste böyle bir beklenti vardı. Gerçekten hakkını veren bir mod çıkmış. Ondan dolayı da TR Extended İstanbul Edition modunu yapan arkadaşların emeğine, eline, koluna, yüreğine sağlık. Bu arada çok profesyonel derecede iş çıkarmışlar. Şöyle düşünün mesela şu an inşaat halinde olan bir kavşağı bitirmişler. Yani öngörülü bir şekilde tamamlamışlar. Onu bile yapmışlar yani. Çünkü sürekli özellikle İstanbul'da hani değişen bir yer, yollar olsun, sağ sol olsun. Hani ister istemez bir değişiklik oluyor. Adamlar ona bile ayak uydurmuş. Çok kaliteli bir mod kısacası. Şimdi trextendedmap.com açıklamada bulabilirsiniz linkini. Bu modu nasıl indireceğiz, nasıl kuracağız? Hemen bunu size göstermek için kısaca bir video çekeceğim. Beklenen gün geldi. Euro Truck Simulator 2'de daha büyük bir İstanbul'a hazır mısınız? TR Extended Map İstanbul Edition yayınlandı diyor. Arkadaşlar bakın, 1000 kilometreden fazla oyun içi yol. Burada görüyorsunuz onlarca yeni model, 500'den fazla yeni trafik levhası, İstanbul'da daha fazla şirket. Güzel, bu çok güzel özellik. Kuzey Marmara Otoyolu eklenmiş, en büyük güzelliklerden bir tanesi Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Bakın zaten burada da background'da belirtmişler. Anadolu ve Avrupa yakasında köyler vesaire vesaire. Ben size haritayı göstereyim. Şimdi sarı olan kısımlar eklentiler. Burada şu kavşak, burayı bilmiyorum. Ben bu arada arkadaşlar uzun zamandır girmiyorum Euro Truck'a. Çok uzun zamandır, hatta bayağıdır girmiyorum yani. Onun için şu kısmı emin olamadım. Burada yeni bir kavşak eklenmiş resmen. Şuradan yol verilmiş. Çok güzel yapmışlar ya. Hani bir de ölçek sorunu vardı.
Yani İstanbul'da da ölçek sorunu vardı. Oyun yapımcılarıyla alakalı. Adamlar vallahi tutturmuş demek ki. Tahmini rakamlarla 3 katı kadar ekstra, yani 3 tane ekstra İstanbul yapmışlar. Çünkü şurası ve şurası, bakın şura, yani şu kısım, pardon, ve şu kısım mevcuttaki İstanbul'u bir tane İstanbul ediyor. Şuradan şuraya da bir İstanbul eder. Şurası da işte 2,5 kat falan. En kötü ihtimalle 2,5 kat bir İstanbul yapmışlar, genişletmişler. Bakın burada da fotoğraflar, havalimanı var. Diğer detaylara girmeyeceğiz. Öncelikle size bunu nasıl indireceğimizi göstereceğim. Çok güzel bir arayüzü, güzel bir siteleri var zaten. Direkt girdiğinizde burada indir var. Tıklıyorsunuz. Burada size 3 tane toplam link veriyor, indirme linki. Burası da ProMods için. Ben buradan indirdim zaten. İndirdim. Size de göstereyim. Yine burada önemli, çok önemli hatta bir detay var. İki detay var daha doğrusu. Oyunun sürümü 1.39'da olmalı. Oyun sürümü mevzusunda hemen kısaca göstereyim. Özellikler diyorsunuz. Euro Truck Simulator Steam'den gelip özellikler diyorsunuz. Burada betalara geleceksiniz. Burada 1.39 bende zaten seçili. Ben sürekli beta olarak güncelliyorum bu son zamanlarda. Ondan dolayı bu şekilde. Sizde bu hiç girmediyseniz hiçbiri beta programlarına katılma olur. Yani siz ben beta ile uğraşamam, oyunun tam sürümü çıkar, ben öyle indiririm kurarım derseniz buradan buna tık, ben şimdi tıklamayacağım. Çünkü tıklarsam indirme yapar tekrar. Bunu seçebilirsiniz. Bu sayede oyununuz güncel kalacaktır ve sadece tam sürümleri çıktığında indirme yapacaktır. Ben 1.39 kullanıyorum. Onun için sıkıntı yok. Gerekli DLC'ler var. Bu bütün harita DLC'leri demek. Buraya yazmışlar zaten tek tek ama bunun anlamı bütün harita DLC'lerinizin olması gerek. Diğer Türkiye harita modlarıyla uyumlu değildir. Bunu da zaten hepiniz, yani herkese yani bilir diye düşünüyorum zaten. Çünkü yani farklı modlar abi. Yani farklı modları bir araya getirmek mümkün değil henüz. Bazı istisnai durumlar vardır. Onun hakkında bilgim yok. Yani normalde öyle bir şey yok. Şimdi biz dosyayı indirdik. Dosyayı açalım. Şöyle zip'te bakın iki tane, bir tane model, bir tane de map. Gördüğünüz gibi bu ikisini direkt alıyorsunuz. Buradan dur bir dakika. Şöyle belgelerdeyiz. Oyun belgeler kısmında oyunun Euro Truck Simulator 2'yi görüp giriyorsunuz. Burada mod kısmı var. Zaten ben atmıştım. Tekrar göstereyim size. Zip'ten alın. Buraya getirin, atın. Yani değiştirsin. Bakın böyle. Bu ayrı. Bu ayrı bir mod. M4 modu gördüğünüz gibi. Kardeşim indirmiş. Bilmiyorum bunu. Bayağı da yer kaplamış lan. Bu nasıl bir mod? Oha, haritalar 30 MB. M4'e bak 250 MB.
M4'ün içinde ayrı dünyalar var demek ki. Neyse, mod kurulumumuz bu şekilde. Yine bununla birlikte buraya attığınızda aslında işlem tam olarak bitmiyor. Aslında bitiyor yani, çok kolay. Eskiler bilir bu arada. Eskiden mod kurulumları falan bazı oyunlarda çok zordu. Yani gerçekten sıkıntı. Şimdi yapacağımız başka bir şey kalmadı. Bu detayları siz okuyabilirsiniz. Hemen size göstereyim. Euro Truck Simulator 2'ye şu an oyna diyelim. Giriş yapalım. Şu an siz de görüyorsunuz benimle birlikte. Tam ekrandan çıkardım oyunu. Mod yöneticisine geliyorsunuz. Evet, burada çift tıklayıp aktif edin veya tık şurada, nasıl, şöyle mi? Ha, şurada işte sağa sola atıyorsunuz. İkisini de aktif etmeniz gerek büyük ihtimalle oynayabilmeniz için. Hadi M4 modunu da atalım. Ben de ayrıca onu da bir denemiş olurum. Yani mod değişiklikleri onayla. Mod kurulumumuz bu kadar. Oyunun 1.39 sürümünde buradaki Launchpad'de yenilenmiş. Bu arada oyunu devam et diyorsunuz. World of Trucks'a bağlı zaten profilimiz. İçerik değişimi algılandı diyor. O zaten az önce girdim ama modla alakalı büyük ihtimalle. En son Trakya'daydık. Trakya'dan İstanbul'a ben de bir yolculuk yapacağım. Keşif yapın. Harita çok büyük. İstanbul'un neredeyse dediğim gibi 3'e katlıyor. Bu arada nedense bir türlü girmedi ya. Bayağı gecikti. Evet. Hemen haritalara girelim. En son biz Tekirdağ'a gittik de Roma'da kalmış. Kaydetmedim. Evet. Bakın arkadaşlar. Zaten gidilmediği için buralar da belli oluyor. Yani uzaktan bakınca bile büyük görünürken şöyle baktığımızda ciddi anlamda kavşaklar, yollar yapılmış. Hani büyük bir başarı. Burada da kesilmiş zaten. Burası büyük ihtimalle yeni yapılmış. İstanbul'da yeni şirketler var demiştik. Gördüğünüz gibi kocaman burada tünel var. Kocaman bir harita sizi karşılıyor. İstanbul'un üst kısmını falan da yapmışlar. Karadeniz'e bağlı. Bu şey falan da var zaten. Aynen ya, zaten yeni şirketler falan da var. Onu da siz deneyimlersiniz. Bu gördüğünüz yerde burada büyük ihtimal havalimanı, 3. havalimanı mı yapmışlardı ya? Galiba yani orada değil normalde de, ilginç niye orada görünüyor ya? Ölçeklemeden dolayı da olabilir. Yani genel olarak böyle. Daha sonra tabii oyun içi videoları da çekerim. Tur yaptığımız videolarını da çekeriz. Kurulumumuz bu şekildeydi. Hemen sizi İstanbul'a da götüreyim hatta. Mod kurulumu sadece bu kadar. Mutlaka deneyin bu modu. Bütün harita DLC'leriniz varsa ve oyun sürümünüz de güncelse deneyimlemeniz mümkün. Yani ben 1000 falan gördüm sokaklarda, yayında izlemiştim. Bayağı güzel ve detaylıydı. Hoşuma gitti yani açıkçası. Şimdi zaten normal İstanbul'dayız da hani burada yani normal haritadayız. İşte buralar filan yeni. Genel olarak görmüş olduğunuz gibi giriyoruz. Herhangi bir sorun da yok. Siz de bu şekilde mod kurulumunu yaparak bu modu mutlaka deneyin. Ayrıca destek olmuş olursunuz arkadaşlara da. Çünkü gerçekten çok güzel iş çıkardıklarını düşünüyorum. Videolardan, fotoğraflardan belliydi. Ben de bizzat deneyimlemiş olacağım. İzleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.